الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان. يعلو ولا يعلى وجل علوه، وصفاته كملت بلا نقصان، سلطانه باق ويبقى ملكه، هذا ويفنى كل ذي سلطان.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Abiler, son olarak Adem Aleyhisselam'ın yaratılmasından bahsetmiştik. Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'ı ilk insan olarak yarattı. Allah Azze ve Celle melekleri büyük, azim bir olay için abiler bir yere topladı ve meleklere bir insan yaratacağından bahsetti. İnni halikun beşara. Muhakkak ki ben bir beşer yaratacağım dedi Allah Azze ve Celle meleklere. Ve melekler de bunun karşısında bir taaccüp ifadesi olarak dediler ki ya Rabbi, niye bir beşer yaratıyorsun? Yeryüzünde kan dökecek, yeryüzünü ifsad edecek bir varlık mı yaratacaksın dediler. Allah Azze ve Celle, Allah Azze ve Celle dedi ki inni alemu ma la ta'lemun. Muhakkak ki ben sizin bilmediğiniz şeyleri bilirim dedi Allah Azze ve Celle meleklere. Allah Azze ve Celle birçok şeyi yarattı ve Allah Azze ve Celle en son olarak yaratmış olduğu şeylerden biri olarak kardeşler melekleri yarattı ve meleklerden sonra da insanları yarattı. Ve Adem Aleyhisselam'ı ilk insan olarak, insanların atası olarak yarattı Allah Azze ve Celle. Onun için bahsetmiş olduğumuz üzere Allah Azze ve Celle toprak ve toprağa karıştırılmış bir su ve elde edilmiş bir çamurdan Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'ı yarattı. Derken kardeşler, Rabbimiz Adem Aleyhisselam'a bir suret verdikten sonra, onu bir şekil, bir şemalli bir hale getirdikten sonra bir süreliğine cennette terk etti. Cennette kendi haline bıraktı. Tabi bu süre boyunca melekler bazen ona bakıyor. Yani bunun nasıl bir şey olduğunu anlamaya çalışıyorlardı. Özellikle iblis. İblis çok fazla gelip onun arkasından, önünden, sağından, solundan gitti, içine girdi. Onu çözmeye çalıştı. Bu yeni yaratılmış olan varlığı çözmeye çalıştı. Sonra kardeşler, daha Allah Azze ve Celle ona ruh vermeden önce Rabbimiz meleklere dedi ki İnni halikun beşer. Ben bir beşer yaratacağım. Sonra dedi ki فَاِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ ف۪يهِ مِنْ رُوحِ فَقَوُوا لَهُ سَاجِدِينَ.
Ben artık onu yarattıktan sonra, ona da kendi ruhumdan üfledikten sonra ona hep, hepiniz secde edin dedi Allah Azze ve Celle. Meleklerin hepsi toplanmış bir alanda Allah Azze ve Celle onlara bazı olaylardan yaşanacak bazı şeylerden haber veriyor. Diyor ki ben bir beşeri yaratacağım ve tam bu beşeri yarattıktan sonra bu beşere de kendi ruhumdan üfledikten sonra hepiniz ona secde edin dedi Allah Azze ve Celle meleklere. Ve yaratılmış bir beden, yaratılmış bir ceset ve bir süreliğine cennete terk edilmiş. Sonradan kardeşler bir zaman geldi. Allah Azze ve Celle büyük bir olay, olay için tekrardan melekleri topladı. Meleklerin hepsi tekrardan toplandı. Allah Azze ve Celle Adem'e ruh vermeye başladı. Allah Azze ve Celle Adem'e kendi ruhundan üfledi. Derken kardeşler ruh Adem Aleyhisselam'ın o bedeninden girmeye başladı. Bazı eserlerde şöyle geçer abiler. Ruh Adem Aleyhisselam'ın bedenine başından girdi. Daha önce şu mesele hakkında duymuşsunuzdur. Normalde şöyle bir şey duymuşsunuzdur. Biz de bunun hakkında ölümle alakalı yapmış olduğumuz dersimizde şundan bahsetmiştim abiler. Demişti ki insanoğlu öldüğü zaman da ruhu kafasından çıkar. İnsanoğlu öldüğü zaman da ruhunun çıkması ilk olarak baştan başlar. İlk olarak Adem Aleyhisselam'a verilen ruh da kardeşler başından başlamıştır. Ve ruh Adem Aleyhisselam'ın başından girince İmam Tirmizi'nin bizlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aktarmış olduğu şöyle bir hadise yaşandı. Allah Azze ve Celle Adem'e ruh verince, kendi ruhundan üfleyince daha ruh başından girer girmez Adem Aleyhisselam aksırdı. Yani hapşurdu Adem Aleyhisselam. Aksırınca daha tam olarak, yani normalde rivayetin kendisinde İmam Tirmizi'nin rivayet etmiş olduğu hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Adem Aleyhisselam hapşurunca, yani aksırınca elhamdülillah dedi. Bazı eserlerde de şöyle geçer abiler. Denilir ki Adem Aleyhisselam daha tam olarak ne söyleyeceğini bilemiyordu. Aksırınca tabi bir olay yaşamış. Melekler ona dedi ki kul elhamdülillah. De ki Allah'a hamdolsun, elhamdülillah de. Adem Aleyhisselam bunun üzerine elhamdülillah dedi. İlk yaşamış olduğu şey aksırması kardeşler. İlk yaşamış olduğu şey aksırması. Elhamdülillah dedi. Allah Azze ve Celle dedi ki yerhamuke rabbuk. Rabbin sana rahmet etsin dedi. Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'a. Daha sonra Adem Aleyhisselam'a dedi ki meleklere selam ver. Meleklere selam ver. Ve Adem Aleyhisselam Esselamu Aleyküm lafzıyla meleklere selam verdi ve melekler de bu selama şöyle icabet ettiler. Ve aleykumusselam ve rahmetullah diye icabet ettiler. Bu olay İmam Tirmizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bizlere aktardı. Abiler.
Ruh Adem Aleyhisselam'ın bedenine girmeye başlayınca dedi ki kafasından girdi abiler. Ve bedenine ulaşınca, artık bedenine yayılınca ilk olarak, ilk olarak Adem Aleyhisselam'ın hissetmiş olduğu duygulardan bir tanesi abiler açlık olmuştur. Bazı eserlerde gelir ve bazı alimler bunu söylerler. Daha önce ölümle alakalı konuşmuş olduğumuz derslerimde bu noktayla alakalı da sizlere bir şey anlatmıştım. Bazı abilerimiz belki hatırlar. İnsanoğlu öldükten sonra tekrar diriltildiğinde ilk olarak bileceği şey açlığı hissetmesidir abiler. İlk olarak hissetmiş olduğu şeylerden bir tanesi açlığını hissetmesi. Sanki uzun bir zaman boyunca hiçbir şey yememiş gibidir insan. Adem Aleyhisselam için de bu söylenir kardeşler. İlk olarak ruh ona ulaşınca, yani gözleri başından ruh gidince gözleri etrafa baktı, melekleri gördü, cennetteki nimetleri gördü ve ilk olarak yemek istedi. Midesine, artık midesinin de şuurunu hissedince artık bundan sonra Adem Aleyhisselam yemek istedi. Bu şekilde abiler Allah Azze ve Celle kendi ruhundan Adem Aleyhisselam'a üfledi. Bu şekilde Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'a bir ruh verdi. Subhanallah, büyük bir azamet kardeşler. Bu büyük bir nimet, bu nimet, bu büyük bir lütuf. Şu kardeşler, Allah Azze ve Celle dedi ki ben ona kendi ruhumdan üfleyeceğim. Melekler için bunu söylemedi. Cinler için, şeytan için, iblis için bunu söylemedi. Başka varlıklar için de bunu söylemedi Allah Azze ve Celle. Muhakkak ki ben öyle bir insan, öyle bir beşer yaratacağım ki ben onu artık yarattığımda ona kendi ruhumdan üfleyeceğim dedi. Ona kendi ruhumdan da üfledikten sonra her biriniz, hepiniz ona secde edin dedi. فَقَوُوا لَهُ سَاجِدِينَ. Ona secde edin. Derken ruh verildikten sonra وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا. Biz Adem'i yarattıktan sonra, ona bir suret verdikten sonra meleklere dedik ki ona uscudu, ona secde edin. Fesecedel melâike ve melekler Adem'e secde ettiler. Allah Azze ve Celle ona ruh verdikten sonra meleklerin hepsi Adem Aleyhisselam'a secde ettiler. Yalnızca kardeşler bir varlık hariç. Bütün melekler secdeye gitmişken bir tane varlık ayakta kaldı. Ve o iblisti. İblis Adem Aleyhisselam'a secde etmedi. Çeşitli şeyler sundu, çeşitli şeyler söyledi ve bazı sebeplerin, bazı vesilelerin arkasına sığınaraktan Adem Aleyhisselam'a secdeyi inkar etti, kabul etmedi. Kesinlikle bunu yapmadı. Allah Azze ve Celle dedi ki illa iblis, iblis hariç, iblis secde etmedi. Aba vestekbara ve kâne minel kafirin. O inkar etti. O yüz çevirdi, büyüklendi. Ve kâne minel kafirin. Ve kafirlerden oldu. Bu şekilde iblis kafirlerden oldu. Bütün melekler secde yapmışken iblis secde yapmadı. Allah Azze ve Celle'nin emrine karşı asi oldu ve Adem Aleyhisselam secde etmedi. Allah Azze ve Celle o secde etmeyince Allah Azze ve Celle iblise yöneldi. Dedi ki ya iblis, ey iblis, مَا مَنَعَكَ مَا مَنَعَكَ en tescude lima halaktu biyedeyh. Seni ellerimle yaratmış olduğum şeye, iki elimle yaratmış olduğum şeye secde etmekten alıkoyan şey neydi? İki elimle yaratmış olduğum şeye secde etmekten alıkoyan şey neydi? Bu öyle bir varlık ki kardeşler, Allah Azze ve Celle kendi ruhundan üflemiş. Bu öyle bir varlık ki Allah Azze ve Celle başka hiçbir şey için kullanmadığı ibareyi onun için kullanmış. Demiş ki ben onu iki elimle yarattım. Başka hiçbir şey için kullanmamış bu ibareyi. Ben onu iki elimle yarattım. İki elimle yaratmış olduğum şeye seni secde etmekten alıkoyan şey neydi? İblis de konuşmaya başladı. Dedi, dedi ki ibareye bakın. أَأَسْجُدُ limen halakta tîne. Senin topraktan, senin çamurdan yaratmış olduğun şeye mi secde edeceğim dedi. Allah Azze ve Celle'nin emrine karşı asi oldu. Kendi yaratılışını Adem Aleyhisselam'ın yaratılışından daha üstün gördü. Kâle ana hayrun minhu halaktani min nâri ve halaktahu min tin. Dedi ki ben ondan daha hayırlıyım. Sen beni ateşten yarattın, onu da topraktan yarattın, onu da çamurdan yarattın dedi. Kendi yaratılışını Adem Aleyhisselam'ın yaratılışından daha üstün gördü. Kendisi ateşten yaratılmıştı. Adem Aleyhisselam da topraktan, çamurdan yaratılınca ateşi topraktan daha üstün görmüştü. Ve bundan dolayı İblis Adem Aleyhisselam'a secde etmedi. Oysa melekler de nurdan yaratılmamış mıydı abiler? Melekler de nurdan yaratılmışlardı. Ama onlar Allah Azze ve Celle'nin emrine karşı asi olmadılar. La ya'sunallah. Melekler Allah'ın emrine karşı kesinlikle isyanda bulunmazlar. Allah Azze ve Celle'nin emrini mutlaka yerine getirirler. Ama iblis kendisi ateşten yaratılmış. Meleklerden daha aşağı, zahiren baktığımızda meleklerden daha aşağı bir konumda yaratılmış. Ateşten yaratılmış. Ama dedi ki ben ateşten yaratılmışken, o da topraktan yaratılmışken ben ona secde mi edeceğim? Ben ondan daha hayırlıyım dedi. Allah Azze ve Celle bunun üzerine kardeşler şöyle bir şey söyledi. Dedi ki فَخُرُجْ اِنَّكَ مِنَ الصَّاغِرِينَ. Artık bundan, huzurumdan defol. قَالَ فَاحْبِطْ مِنْهَا فَمَا يَكُونُ لَكَ أَنْ تَتَكَبَّرَ فِيهَا. Dedi ki قَالَ فَاحْبِطْ مِنْهَا, git artık. Artık kaybol. فَاحْبِطْ مِنْهَا فَمَا يَكُونُ لَكَ أَنْ تَتَكَبَّرَ فِيهَا. Senin ne haddinedir burada kibirlenmek dedi Allah Azze ve Celle ona. فَخُرُجْ اِنَّكَ مِنَ الصَّاغِرِينَ. Artık git, artık buradan çık ve alçaltılmış bir şekilde, küçültülmüş bir şekilde buradan git dedi Allah Azze ve Celle iblise. Bakın böyle hadiseler yaşandı. İblis Allah Azze ve Celle'nin emrine karşı asi oldu. Allah Azze ve Celle de onu huzurundan kovdu. Allah Azze ve Celle onu huzurundan kovunca o hemen secdeye yönelmedi kardeşler. Allah'a tevbe de etmedi. Dedi ki Kâle Rabbi enzirni ila yevmi yub'athun. Dedi ki Rabbim beni insanların tekrardan diriltilecekleri güne kadar ertele. Bana bir mühlet ver dedi İblis. Secde etmedi kardeşler. Yani Allah Azze ve Celle seni dışlamış. Allah Azze ve Celle seni huzurdan kovmuş. Hala hatasının farkına varmadı. Ne yaptı? Dedi ki ya Rabbi bana izin ver.
İnsanların tekrardan diriltileceği o güne kadar bana izin ver dedi İblis. Allah Azze ve Celle dedi ki inneke minel munzarin. Sen şeysin, kendisine mühlet verilenlerdensin. İlâ yevmil vaktil ma'lum. Belirlenmiş bir süreye kadar, belirlenmiş bir vakte kadar sana bir mühlet verilmiştir dedi Allah İblis'e. Sonra dedi ki inne, inne aleyke laneti ila yevmiddin. Benim lanetim kıyamet gününe kadar senin üzerinedir dedi Allah Azze ve Celle İblis'e. Bakın bütün bunlara rağmen hala secde etmiyor. Bütün bunlara rağmen hala Allah Azze ve Celle'ye tövbe etmiyor. Bu büyük bir cürümdür kardeşler. Bu büyük bir cürümdür. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle dedi ki kıyamet saatine kadar benim lanetim senin üzerinedir. Bundan sonra kardeşler Allah Azze ve Celle kendisine mühlet verince İblis saldırmaya başladı. İblis insanları aldatmaya başladı. İlk olarak aldatmaya çalışmış olduğu insan Adem Aleyhisselam ve Havva annemizdir. İlk olarak onları aldatmaya çalışmıştır. Ve ilk olarak aldatmaya çalışmakla beraber ilk olarak da onları aldatmıştır. Yasaklı olan meyveden yemek suretiyle ilk olarak onları aldatmıştır. Kardeşler, İblis dikkat ederseniz Kur'an-ı Kerim'de özellikle mesela Araf suresinin girişinde Allah Azze ve Celle hep diyor ki İblis şöyle yaptı, İblis şöyle yaptı, İblis şunu dedi, İblis şöyle yaptı, İblis şunu dedi, şöyle dedi gibi ibareler. Ta ki şu hale kadar Allah Azze ve Celle ondan hep İblis diye bahsetmiştir. Ama daha sonra şeytan ismini almıştır kardeşler. İblis bir merhaleden sonra şeytan ismini almıştır. İblisin şeytan ismini almış olduğu yer, İblisin şeytan ismini almış olduğu olay ise kardeşler Adem Aleyhisselam'a secde etmemesiyle beraber başlayan bir isim değildir. Verilen bir isim değildir. Ne zaman başlamıştır kardeşler? Allah Azze ve Celle Araf suresinde özellikle, başka surelerde de var. Hep iblis şunu dedi, iblis şöyle yaptı, iblis secde etmedi, iblis asi oldu, iblis kafirlerden oldu gibi ibareler kullanıyor. Sonra kardeşler Kur'an-ı Kerim'de bir yerde, mesela Araf suresinde veya başka yerlerde diyor ki فَوَسْوَسَ لَهُمَ الشَّيْطَانِ. Şeytan o ikisine vesvese verdi. Vesvese vermeye başlayınca Allah Azze ve Celle onu şeytan olarak isimlendirmiştir. Ondan önce hep iblis, iblis şöyle yaptı, iblis şöyle dedi, iblis asi oldu, iblis secde etmedi. Ama ne zaman ki Adem Aleyhisselam'a ve zevcesine vesvese vermeye başladığında, onları yoldan çıkarmaya çalıştığında Allah Azze ve Celle ona artık şeytan ismini vermiştir. فَوَسْوَسَ لَهُمَ الشَّيْطَانِ. Onlara şeytan vesvese verdi dedi Allah Azze ve Celle. İşte böyle bir büyük bir hadise yaşandı. Daha biz yoktuk kardeşler. Daha annelerimiz yoktu. Daha babalarımız yoktu. Daha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yoktu. Daha Musa aleyhisselam yoktu. Daha İbrahim aleyhisselam yoktu. Nuh aleyhisselam yoktu.
Daha birçok şey yoktu kardeşler. Allah Azze ve Celle'nin katında cennette böyle bir hadise yaşanmıştı. Ve bu kıyamete kadar da Allah Azze ve Celle'nin kendisinde birçok ibret ve birçok hikmet kılmış olduğu bir meseledir. Tarih boyunca da insanlar bu kıssaları okur, okur, okur. Kendileri için, kullukları için, ubudiyetleri, Allah Azze ve Celle ibadetleri için bir şeyler çıkarmaya çalışır ve bu kulluklarını güzelleştirmeye çalışırlar.